Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz savaş oyununa. Gerçekten söylemem için iki like gelmesi lazım. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle bu kadar toprak almıştık. Evet. Bakalım hangi devletler alabiliriz? Sırbistan almak için ne yapmamız gerek? Yaparız baba, sıkıntı yok. Nice. Evet. Hemen yapıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bir de artık videolarım çok izlenmiyor. İzlerseniz sevinirim. Bakın. otuz iki. otuz dört. Güzel. Cımım. Evet. kırk yaptık. Ben Sırbistan'ı fethediyoruz. Allah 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 Allah. Biraz sesini kısalım. Evet. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse. Alalım bir. Hadi adımım. Kazanmak. Aferin. Kazandık. Bunların hepsini hepsini hepsini. Büyüyorsa arkadaşlar. Ne oluyor? Evet. Gördüğünüz gibi. Geliştireceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayalim şu an Amerika Birleşik Devletleri'ni almak. Çünkü güçlerine baktığımızda bayağı da azalttık. Susun ya. İlk şunu biraz şey yapalım. Arkadaşlar hala da olmadı. Neyse. Amerika'yı almakla çalışacağız. Neyse. Asi. Arkadaşlar asiler. Şimdi ilk şey yapalım. Bunları yapmaksa boku yeriz. Ah. Şimdi güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ha, ilkini alabiliyoruz.
Peki buradan bir şey satarak alabilir miyiz lan? Biraz ticariyle ulaşalım diyorum. Bir dakika. Neyse. Devam edelim. Biraz susar mısınız? Neyse. Abim, abim buraya içeri girdi. Neyse. Bakalım ya. Ticariyle ulaşalım diyorum. Şunu İtalya falan Almanya onların hepsini keşfediyor. Heh. Ticari konumuyla almasalım satmak. Bir dakika. Abim yapıyor arkadaşlar. Trollüp duruyor. Biraz satın alalım. Ben ne yapıyorum ben? Bunları sonra başka ülkeye satalım. Sonra bunları başka. Aha. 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 Hadi oğlum be, birik birik birik. Az kaldı arkadaşlar. Yani böyle ses alışkanlığım bitti. Öyle düşünebilirsiniz. Ama bizim şu an bunu Amerika'ya satalım. Yağların hepsini satıyorum. Bunların hepsini Amerika'ya satıyorum. Satıyorum, satıyorum. Hepsini ne varsa sattım. Ama sonra bunları geri alacağım. Senin tamamını alacağım sonra zaman. Neyse. T dibimle konuşuyorlar babamlar. Neyse.
Hadi oğlum be, birik birik birik. Heh. Gücümüz elli oldu. Şöyle Amerika'nın kaç onun? Çok güzel. Çok güzel. Fıstık gibi. Ha. Aha. Kış koptu. Benim istediğim şey şu bir kere daha yükseltmek ve iki tanesini yükseldik. Abi herhalde bu bölümde Amerika'yı alacağız. Alırsak çok güzel olur. Az kaldı oğlum. Az kaldı. Az az. Yükseltiriz belki. Bir dakika. Hadi oğlum. Hadi. Bak üzmeyin beni. Hadi iki sol. Neyse. Bir dakika abi. Hemen ben bir annemle bir şey diyeceğim. Bir şeyle konuyla alakalı. Kapıyı kapattım da arkadaşlar. Neyse. Gücümüz otuz yedi. Çok çok güzel. Nice. Hadi abi bu bölüm Amerika'ya alalım. Bu bölüm Amerika'ya alalım. Hadi oğlum. Hadi, hadi. Hadi. Hadi oğlum. Bu bölüm Amerika. Bu bölüm Amerika alırsak dünyayı alırız. Sonra Rusya, oho bayağı gideriz. Çin Halk Cumhuriyeti. Alırız abi, dünyayı fethederiz. Oradaki paralar bizi zengin eder.
Hadi oğlum. Evet abi. Az kaldı. Az kaldı. Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi ya. Hadi. Hadi. Bir dakika ya. Abim yapıyor. Hop, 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 hop. Çok güzel, çok güzel. Bir dakika. Çok güzel. elli bir yapalım. Ya bak. Deme artık ya. Alsın ailesi. Ne işe yarıyor zaten. Allah rahmet eylesin. Maalesef abi. Güzel günlerdi. Hadi bin yap. Çok güzel. Hadi. Alıyoruz. Allah Allah Allah, saldırıyoruz abi. Saldırıyoruz. Asi. Sıçtık. Çok güzel. Ve Amerika bizimdir. Bas bas paraları oğlum. Bas bas. Bas. Bekle. Bekle. Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz? Amerika'yı fethettim. Orada çatışma patlak verdi. Benimdir. Hemen yabancı güç. Sıfır mı bunun gücü?
Abi videonun sonuna gelelim. Abone olup ve like yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.